Yusuf her akşam olduğu gibi yine Facebook'ta dolaşıyordu. Gözü her gün paylaşımlarını takip ettiği sayfadaydı. Aslında sayfada değil de sayfaya yorum yapan Büşra isimli o kızdaydı. Her akşam mütevazi yorumlar yapardı sayfaya. Uzaktan uzağa hayranlık besliyordu Yusuf ona. Defalarca mesaj atmak istemiş ama gönderememişti. En sonunda cesaretini topladı ve kıza arkadaşlık isteği gönderdi. Birkaç saat sonra girdiğinde isteğini kabul edilmiş olarak gördü. Heyecandan ağzı kulaklarına varıyordu. Hemen kontrol etmeye başladı. Tuhaf olan bir şey vardı. Listesinde Yusuf'tan başka erkek yoktu. Ama neden? Neden Yusuf'un isteğini kabul etmişti? Ertesi gün mesaj attı Yusuf. Selamlaşma, tanışma derken iyi anlaşmışlardı. Yusuf aklına takılan soruyu sordu Büşra'ya. Neden listende benden başka erkek yok? Helal olmadıkları için dedi Büşra. Peki beni niye ekledin diye sordu Yusuf. Bir süre sustu Büşra. Nefsine yenik düşmüştü aslında. Bilmiyorum diyerek geçiştirdi. <laughs> Yusuf anlamıştı ki kızın da kendisine ilgisi vardı. Ve bir aşk başlamıştı. Öyle böyle bir aşk değil ama. Büşra her fırsatta Yusuf'a dinin güzelliklerini anlatıyordu. Her kelimesinde Allah aşkı vardı Büşra'nın. Yusuf da en çok o yanını seviyordu. Sabahları namazı uyandırmak için aramalarını, her vakit namazında namazını kıldın mı diye hatırlatmasını, teheccüd namazına kaldırmasını, her gün bir cüzü paylaşarak hatim indirmeyi teklif etmesini, her şeyini, her şeyini seviyordu Büşra'nın. Meğer dinini sadece 5 vakit namaz kılmakla, bir ay oruç tutmakla koruyacağını sanan Yusuf'un ne çok eksiği vardı. Aylar ayları kovaladı. Birbirlerine aşkım, canım bile demeyen bu çift artık evlilik safhasına gelmişti. Ama işin en ilginç yanı birbirlerini hiç görmemişlerdi. Görmek istememişlerdi. Yusuf istiyordu aslında, merak ediyordu sevdiğini. Ama sevdiği o duyguyu yüz yüze tadalım dediği için sesini çıkarmamıştı. Büşra her şeye razıydı. Sevdiği insanın yüzünü hiç merak etmiyordu. Yüreğini sevmişti çünkü. Ve buluşmak için anlaşıldı. Yusuf Bursa'dan Konya'ya gidecekti sevdiğini görmek için. Büşra'nın yanında kuzeni olacaktı. Baş başa kalmamış olacaklardı.
Belirlenen çay bahçesinde söylenilen masaya doğru ilerliyordu Yusuf. Kalbi yerinden çıkacaktı. Masada oturan iki bayanın yanına gelerek selam verdi. Ayağa kalkıp selamını aldılar Yusuf'un. Büşra'nın da kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Sevdiği tam karşısında duruyordu. Eli ayağına dolaşmıştı. Yusuf sandalyeye oturdu. Beklediğimden çok, çok güzelsin dedi. Ama bu sözleri Büşra'ya bakarak değil, kuzeni Şeyma'ya bakarak söylemişti. İki kuzen ne yapacaklarını şaşırdı. Yusuf ters giden bir şeylerin olduğunu sezince bir hata mı ettim dedi. Büşra benim dedi az önce güzel olduğunu söylediği bayanın yanındaki. Ufak bir sessizliğin ardından konuşmalar başladı. Büşra'nın başı yerdeydi. Hem utanıyor hem de başta yaşananlara canı sıkılıyordu. Yusuf ise iyice süzüyordu onu. Hayal kırıklığına uğramıştı. Büşra hayalindeki insan değildi. O güzel birini istemişti. Oysa Büşra o kadar güzel biri değildi. Büyük bir hata yaptığını düşünmeye başladı. Hayır, hayır Büşra ile evlenemezdi. Onu yanına yakıştıramadı bir türlü. Bir saatlik oturmanın ardından ayrıldılar. Yusuf otobüse binmişti. Eli telefona gidip geliyordu. Bir şeyler yazmak istiyordu Büşra'ya ama yapamıyordu. Sonunda uzunca bir mesaj yazıp gönderdi. Bir yeni mesaj yazısını gören Büşra heyecanla mesajı açtı. Kim bilir ne güzel şeyler yazmıştır diye geçirdi içinden. Büşra, sen çok iyi bir kızsın aslında diye başlıyordu mesaj. Bu cümle bile Büşra'nın beyninde şimşekler çakmasına yetmişti. Ve devamında kendisini beğenmediği, evlenemeyeceği falan yazıyordu. Gözünden yaşlar boşalıyordu Büşra'nın. Şeyma telefonu çekip aldı elinden. O da okudu. Nasıl olurdu böyle bir şey? Birbirlerini böyle seven iki insan nasıl olur da ayrılırdı? Büşra günlerce ağladı. Namazlarını bile huşu içinde kılmıyordu artık. Dünya ile ilgisini kesmişti. Sürekli Yusuf'un profiline bakıyordu gizli gizli. Ne yapıyordu merak ediyordu. Birkaç gün sonra nişanlı yazısını gördü Yusuf'un profilinde. Dünyası yıkılmıştı. O inançlı Büşra artık intiharı düşünüyordu. Evet, evet artık bu dünyada onsuz yaşayamazdı. Mutfağa koştu hemen. Bulduğu tüm ilaçları odasına götürdü. Ve kapıyı kilitledi. Hem ağlıyor hem ilaçlara bakıyordu. Ağlarken uykuya daldı bir an.
Rüyasında Yusuf'u gördü. Ateşe doğru koşuyordu Yusuf. Büşra da onun ardından. Yetişemedi Büşra. Koştu, koştu, ateşin kenarına geldi. Ateş onu da çekiyordu yakmak için. Büşra ise kaçmaya çalışıyordu. Sonra sonra bir el tuttu Büşra'yı. Kimin eliydi bu? Kimse görünmüyordu. Bembeyaz bir nurdu sanki. Ve bir ayet yankılandı Büşra'nın kulaklarında. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Uyandı Büşra, ağlıyordu. Nasıl olmuş da intihar etmeyi düşünmüştü. Hem de fani bir aşk için. Tevbe istiğfar ederek ilaçların hepsini pencereden dışarı fırlattı. Ve 6 yıl sonra Büşra çok geçmeden bir imam ile evlenmişti. Düğünlerinden hemen sonra Umre'ye gitmişlerdi eşiyle. Hayalini kurduğu evliliği eşi Salih'te bulmuştu. Bir de dünya tatlısı kızları olmuştu. Kızlarını tam İslam'a uygun şekilde yetiştirmişlerdi. Küçük yaşta hafızlık kursuna vermişler ve hafızlığına az kalmıştı. O gün Salih eşini ve kızını alıp bir parka gitmişlerdi. Sürprizi vardı eşine. Büşra çatlayacaktı meraktan. Cebinden kağıtları çıkardı Salih. Bu ne diye sordu Büşra. Bil bakalım ne dedi Salih. Dünyada en çok istediğin şey dedi. Ama ney? Senden gizlice hac için başvuru yapmıştım ikimize. Seçilmişiz. Bu yıl hacca gidiyoruz hep beraber. Büşra sevinçten ağlıyordu. Eşinin gözüne minnettar gözlerle baktı. 6 yıllık evliliklerinde hiç üzmemişti Salih onu. Hiç incitmemişti. Aynı şekilde o da Salih'i incitmemişti. Tam o sırada kızları Hacer ağlayarak annesinin yanına geldi. Anne, şuradaki kız bana hakaret etti. Öcü gibi giyinmişsin dedi. Kızları Hacer yaşıtları gibi değildi. Başını kapatır, elbise giyerdi. Kendi isterdi böyle olmayı. Anne babası da gurur duyardı onunla. Büşra hemen kalktı yerinden. Amacı kalp kırmak değil, tebliğ etmekti. Belli ki çocuğun ailesi bilinçsiz bir aileydi. Kızın elinden tutarak çocuğun ailesinin yanına doğru gitti. Masada açık saçık giyinmiş bir kadın ve kolunda dövme, önünde bira şişesi duran bir adam oturuyordu. Hanımefendi, biraz konuşabilir miyiz dedi Büşra. Kadın, sizin gibilerle ne konuşacakmışım ki ben diye çıkıştı. Büşra ise ne var ki halimizde diye sordu. Kadın, küçücük çocuğun beynini yıkamışsınız. Şunun giyinişine bak, hangi devirde yaşıyoruz diye çıkıştı. Konuşmanın başından beri arkası dönük olan adam, Nermin biraz sakin olur musun, İleri gidiyorsun dedi.
Büşra duraksadı. Ama bu nasıl olurdu? Bu Yusuf'un sesiydi. Donup kaldı. O sırada adam arkasını döndü. Evet, bu Yusuf'tu. Büşra'yı karşısında gören Yusuf şoke olmuştu. Utandı, başını eğdi. Büşra hareketsizce duruyordu öyle. O Yusuf'u gördüğü için değil, Yusuf'u o halde gördüğü için şaşkındı. Kadınsa şu yobaza bakın, şimdi de kocama göz koydu demeye başladı. Ve Büşra'nın kocası Salih'e seslendi. Karına sahip çıksana, milletin kocasına asılıyor dedi. Salih kalktı yerinden. Ona yakışan tek şey vardı. Gitti, eşinin elini tuttu ve arkalarına dönüp yürümeye başladılar. Yusuf, ah Yusuf. Büşra'dan ayrıldıktan sonra abdestli namazlı olduğu söylenen bir kızla evlenmişti. Kızın güzelliği dillere destandı. Tam da Yusuf'un istediği gibi. Koluna yakışacaktı, yanına yakışacaktı. Ama evlendikten sonra ters giden bir şeyler olmuştu. Eşi Nermin ailesinin baskısıyla kapandığı için evlenir evlenmez açılıp saçılmıştı. Günah günaha doğurmuş, gitgide bataklığa düşmüştü ikisi de. Yusuf içki içen, eşiyle kumar partilerine giden bir insan olmuştu. Yetiştirdikleri çocuk da kendileri gibiydi. Allah'ın bir olduğundan, peygamberin varlığından haberi bile yoktu. Ve Büşra onların yanından ayrılırken eşinin elini hiç bu kadar sıkı tutmamıştı. Binlerce şükür ediyordu içinden. Nasıl bir hatadan korunduğunu şimdi daha iyi anlamıştı. Ve o gördüğü rüyayı, Yusuf'un ateşe düşüşünü, kendisinin oradan kurtuluşunu ve ayet. Ayet yankılandı kulaklarında yine. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır vardır. Allah bilir. Siz bilemezsiniz. Ve şu cümleyle Rabbine seslendi. Şer bildiğim şeylerde yarattığın hayra hayranım Allah'ım. Şer bildiğim şeylerde yarattığın hayra hayranım Allah'ım. Diğer hikaye ve şiirleri dinlemek için tüm gönül dostlarını Cihan Bozacı sayfamıza bekliyoruz. Allah rızası için paylaşın, huzura vesile olun.